Recep serbest vuruş kullanacak. Sanırım Erman'ı kullanacak şimdi. Evet. Mustafa oyuna girdi gördüğünüz gibi. Recep yaptı ortası. Evet, Sertaç da sahaya geçti. Korner kullanacak. Kale boş. Kendi mi atacak yoksa?
Sertaç ver ver Sertaç.
Evet, Mustafa da oyuna dahil oldu. Evet, görüyorsunuz Mustafa şovunu yapıyor. Bu sakat haliyle yine bir şeyler yapıyor, görüyorsun. Oo, harekete var. Oo. Evet. Snyder. Kase sağlam. <laughs> Ne yapıyor? Evet, Mustafa güzel vurur. Evet ama Mustafa sakat. Gol atamaydı. <laughs> Recep, Recep, Recep. Yine yaptı. Yine yaptı yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi Mustafa takımın koçu. <laughs> Evet, Recep kamerayı gördü. Oo. Erman da. Erman surat'a çarptı. <clears throat> Hadi be. Mustafa şov yapıyor. Erman bir şey var mı? Sertaç şovunu yapıyor. Evet. Evet, gördüğünüz gibi yuvarlanarak gol attılar. Evet. Maç bitti.
Gel gel şutumu çek, şutumu gör. Bak şutumu gör.
Hadi.
Çık, hemen çık. Çık hemen. Ya. Yaptığın hareket çok iyi.
Bitti. Hadi hadi.
Anahtar orada, soyunmadan anahtar orada.